Dedeciğim.
Ay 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 ay. Oh ya kim gelmiş? Benim fıstığım mı gelmiş ya? Ha? Ya ben çok özlemişim seni.
Ben de seni çok özledim.
Oy güzel torunum benim. Aa, dur bakayım. Ya sende bir değişiklik var. Dur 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 dur. Evet ya. Bir dön bakayım şöyle bir. Dön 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 dön. Evet ya. Ya son gördüğümden bu yana senin boyun mu uzamış ne? Ha?
Bugün 7 yaşıma girdim.
Tamam işte abla olmuş benim kızım. Gel bakayım buraya. Hoppa.
Oyun evi mi o?
Hı hı.
Baba gördün mü? Dedem bana ne almış?
Gel bakalım. Nasıl?
Canım dedem.
Canım torunum benim. Oh. Doğum günün kutlu olsun.
Abla gel bak hele ne göstereceğim. Gördün mü bak. Dede almış. Hem de büyük adam bisikleti.
Adama da adam bisikleti yaraşır, kurban olduğum.
Dedesinin koçuna ben daha neler neler alacağım.
Yusuf ben de bineyim.
Kız kısmının nesineymiş bisiklet? Sen çekil bakayım şöyle.
Yok olmaz, binemezsin.
Hadi geç la geç. Geç binelim. Geç. Gel. Hop. Dikkat et, tamam mı?
Evet.
Oley. Oley. Baba baksana ne kadar büyük, gerçek ev gibi.
Babam bir çocuğu nasıl mutlu etmesi gerektiğini iyi bilir. Bana da 7. yaş gününde bisiklet almıştı.
Dede hadi buraya gelsenize. Baba siz de gelin. Sen, ben, annem, dedem hepimiz sığarız buraya.
Benim şimdi işe gitmem lazım tatlım. Gitmeden kocaman bir öpücük ver bakayım. Oh. Oh. Akşama görüşürüz, tamam mı?
Güle güle babacığım.
Babacığım gitmeden biraz konuşabilir miyiz?
Evet. Nedir mesele?
Baba akşam Yağmur için doğum günü partisi veriyoruz biliyorsun.
Senin de gelmeni istiyoruz. Baba lütfen hemen itiraz etme. Bunu Yağmur için istiyorum senden.
Torunum için elimden gelen ne varsa yaparım. Bilirsin. Ama benden o eve gelmemi isteme.
Baba, Allah aşkına orası senin evin, bizim evimiz.
Mehmet yeter. Daha fazla ısrar etme. Onunla bir araya gelmek istemediğimi biliyorsun. Bunu böyle kabul et artık.
Neyi kabul edeyim baba? Saçma sapan nedenleri ileri sürerek bizden, ailenden uzak kalmanı mı? Defne'den nefret etmeni mi? Seni anlayamıyorum. Hiçbir zaman da anlayamayacağım.
Mehmet yeter.
Baba böyle davranarak Yağmur'a ne kadar zarar verdiğinin farkında değil misin?
Yeter dedim sana.
Baba gerçekten neden böyle davranıyorsun? Bu öfken neden?
Ben biliyorum neden olduğunu. Babaannem sizin yüzünüzden ölmüş. Dedem o yüzden kızgın size.